Bu mağazada deneyecek başka bir kombinin var mı peki?
Burada bir tane daha kombin deneyeceğim dış ses. Sonra bakalım kararımı verirsem kasada görüşürüz. Olmazsa belki bir sürpriz olarak başka mağazada görüşürüz.
Sen karar verene kadar biz de kızlarımızın ne durumda olduklarına bakalım.
Özlem?
Eda'cığım.
Bu ne?
Ne aşkım?
Yani şu an kabinde bunu buldum. Ay, bunu ne için alıyorsun? Doğum günü partisi, sen de on beş yaşında kız çocuğu, on sekizinde yeni basmış kız çocuğu. Erkek kardeşini evlendiriyorsun. Belki otuz otuz beş yaşında bir kadınsın.
Bir saniye, tam itiraf ediyorum. Bunu ne yapacaktım biliyor musun?
Ha.
Şımarık gördüğüm kıza doğum günü hediyesi olarak alacaktım ki giysin diye. Suya.
Ha.
Özlem'in üzerindeki elbiseyi nasıl buldun Eda?
Bu inanılmaz derecede güzel hanım hanımcık bir elbise. Şuradan şu pırçığını çıkarırsın. Saçlarını ya istersen şöyle at kuyruğu ama böyle böyle değil. Şöyle. Ondan sonra şuraya da pırlantalarını tak aşkım, görsünler, desinler yani, anladın mı? Bileklik su yolu takabilirsin. Belki bir tek taş ama küçük küçük, zarif zarif.
Özlem'in kombinini tamamladın şu an, farkında mısın?
Evet, ben artık kasaya gidiyorum. Sakın o pembe elbiseyi alma. Ka- Bak ben hiç inanmıyorum şu an ve gerçekten korkuyorum alacakmış gibi.
Sürpriz olsun aşkım. Tamam, lacivertini alayım. Tamam, bu daha güzel bence. Ya villa partisine gidiyorum aşkım, şuna bak, şıkır şıkır.
Ben gidiyorum kasaya. Hoşça kalın. Bay bay.
Eda bana yardım etti. Çünkü burada kendine güvenen bir yarışmacı ve çok eski bir yarışmacı. Onun fikirlerini almak beni mutlu ediyor ve benim için kötü bir şey düşündüğünü asla düşünmüyorum.
Eda seçtiği elbise için sekiz yüz lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Sen de kasaya gitmiyor muydun Özlem?
Gidemedik ama şimdi gidiyoruz. Benim hızlı bir şekilde bütün aldıklarımı, seçtiklerimi kasaya getiriyorum. Orada görüşüyoruz. Bay bay.
Özlem seçtiği elbise ve çanta için yedi yüz lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Biz de hemen Yağmur'un yanına geliyoruz. Bu kez nasıl bir elbise denedin Yağmur?
Çok şık bir elbisem var üzerimde. Aslında az önceki giydiğim elbiseyi de çok beğenmiştim. Fakat ben damat beyin kız kardeşi olduğum için görümcelik görevimi yerine getirerek daha şık olmam gerektiğini düşündüm. Ki bunları çok görüyorum nişanlarda, istemelerde giyen davetlilere. Bence çok uygun bir elbise.
Kıyafetine karar verdin mi peki?
Kararımı vereceğim ve sonra kasada buluşacağız seninle. Görüşürüz.
Yağmur seçtiği elbise için sekiz yüz lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Çok şık görünüyorsun Hülya. Neyse ki tamamen siyah bir elbise seçmemişsin.
Evet, biraz daha renkli oldu.
Bu elbiseyi nasıl kombinlersin peki?
Deri bir stiletto giyerim bunun altına. Siyah bir çorap giyerim, küçük bir çanta alırım. Sade de bir küpe takarım dış ses.
Fiyatı ne kadarmış bu elbisenin?
Fiyatı da yedi yüz T L.
Deneyecek başka bir kombinin var mı?
Başka bir kombinim kalmadı dış ses. Eğer bu elbiseyi alabilirsem alacağım. Fiyatı uyarsa alamazsam başka mağazaya gideceğiz.
Hülya seçtiği elbise için dokuz yüz lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Yine siyah bir elbise tercih etmişsin Su.
Evet, bugün siyah giyeceğim çünkü abimi evlendiriyorum. Yas içindeyim ya.
Sesin de bu yüzden mi kısıldı yoksa?
Evet, mutsuzluktan, üzgünlükten. Çok güzel değil mi elbisem de siz?
Fiyatı ne kadarmış bu elbisenin?
Elbisemin fiyatı sekiz yüz elli T L.
Sence bugün yarışmadan kim elenir?
Ya Eda'nın ya da Özlem'in gideceğini düşünüyorum.
Benim buradan gitmemi çok istiyorsunuz ama çok üzgünüm. Bugünün eleneni maalesef ben olmayacağım.
Kolyeyi de Aleyna'nın alacağını düşünüyorum.
Bildiğin gibi Özlem ve Yağmur en düşük puanda şu an.
Özlem kalıp Yağmur giderse ben yıkılırım. Tüm yarış motivasyonum biterdi ses.
Su hislerime güveniyorum ve bu hafta bu evden ben gitmeyeceğim. O yüzden motivasyonun düşmesine hiç gerek yok. O yüzden bizim arkadaşlığımız böyle devam eder. Çıkar alışverişe kombinlerimizi de yaparız. Gerekirse kolye alırız. Alamazsak da zaten elenir gideriz. Ama o gün bugün değil, çok eminim.
Burada başka bir kombinin var mı peki?
Başka bir kombinim yok. Kasada görüşürüz.
Su seçtiği kombin için doya doya modaya özel indirim alarak altı yüz lira ödeme yapıyor. Biz de hemen Melike'nin yeni kombinini inceliyoruz. Siyah giyinmekte kararlısın anlaşılan.
Matemdeyiz dış ses, unuttun mu?
Unutmadan fiyatını öğrenelim mi?
Fiyatımız bin yüz elli T L. Dış ses bizim bütçemizi aşıyor. Ne yapalım biliyor musun? Ben artık bir karar vereyim. Matemimi en iyi hangisi gösterir bir seçeyim. <laughs> Kasada buluşalım.
Melike seçtiği elbise için dokuz yüz lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Abime kız istemeye gidiyoruz konseptindeki alışverişimiz tüm hızıyla devam ederken Yağmur ayakkabı ve çanta seçimine geçiyor.
Çantamda çok sade ve küçük bir çanta alacağımı söylemiştim zaten. Bu simleri bunlarla uyacak diye düşündüm. Ayakkabımın fiyatı üç yüz T L, çantamın fiyatı yüz yirmi beş T L. Doya doya modaya özel tabii ki indirim alacağım.
Biz seni kasada bekliyoruz o halde Yağmur.
Hemen kasada görüşürüz.
Seçtiği çanta ve ayakkabı için iki yüz lira ödeyen Yağmur alışverişine devam ederken biz de hemen Aleyna'nın denediği elbiseyi inceliyoruz. Bu renk sana çok yakışmış Aleyna.
Biliyorsun ki mavi, yeşil bana çok yakışıyor. Bu arada şort tulum bu. Bunun fiyatı altı yüz T L'ymiş dış ses. Bütçeme de çok uygun. Eğer ki bu kadar uygun bir elbise alabilirsem çok güzel bir farklı ayakkabı tercih edebilirim bugün. Ee, benim için çok iyi olur.
Hangisine karar verdin peki?
İnanır mısın? Ben de bilmiyorum dış ses ama seninle birazdan görüşelim. Ben o zaman sana kararımı söyleyeyim. Görüşürüz.
Aleyna seçtiği elbise için beş yüz elli lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Biz de hemen Hülya'nın yanına geliyoruz. Ne yapıyorsun böyle Hülya?
Tütsü yakmışlar ayakkabıcıda. Şu an böyle bir şey oldum. Bir huzur geldi. Bir çürümem geçti falan böyle bir. Sabah yalnız kahvaltı ettim diye başlayan çürümem şöyle tütsünün dumanının etkisiyle sanki bir çürümem geçti gibi. Sana da öyle geldi mi ses?
Muhtemelen aynı şeyleri hissetmiyoruz Hülya. Bu arada konuyla bağımsız ama Su ve Yağmur'un arkadaşlığı hakkında ne düşünüyorsun?
Yani belki de kendisi yalnız kalmamak için işte şoförlü arabasıyla Yağmur'u götürmüştür. Belki de Yağmur'un bu işine gelmiştir. Bu hoşuna gitmiştir. Şoförlü arabaya satılmışızdır belki de. Kim bilir?
Çok şükür öyle bir şoför arabaya ihtiyacım yok. Çünkü hayatımda istediğim her şeye zaten sahibim. Burada kapıya gelen şoför değil, podyumda yapılan kombinler değerlendiriliyor sonuç olarak. Arkadaşlıklarımı şoförlere göre değil, enerjilerine göre seçiyorum. O yüzden Hülya'nın açıklaması çok gereksizdi.
Hülya kesinlikle bizi anlayamayacak hiçbir zaman. Belki de hiç gerçek dostu olmadığı için.
Artık ayakkabılarını denemeye başlamaya ne dersin?
Tamam dış ses.
Sen ayakkabılarını denerken biz de Su'nun yanında alıyoruz soluğu.
Bir elbisem var. Biraz kısaltmak istiyorum.
Yapabilir miyiz? E, ne kadar ödeyeceğim?
altmış lira.
Çok istedin ya. altmış liraya ben elbise alıyorum. <laughs> Elbise almış.
Hadi elli olsun.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi ayakkabı ve çanta bakmaya gidiyoruz. Ayakkabıcıda görüşürüz.
Su ayakkabı seçmeye giderken biz de Melike'nin denediği ayakkabıları inceliyoruz. Bu ayakkabıların fiyatını öğrenebilir miyiz?
Abicim.
iki yüz seksen.
Kararını verebildin mi?
Kararımı verdim dış ses. Seninle kasada görüşebiliriz artık. Hoşça kal.
Neye karar verdin Melike?
Ayakkabımı seçtim ama çantalar konusunda çok kararsızım.
Fiyatlarını öğrenelim mi?
Ee, ayakkabıyı bölüyor özel yüz T L, çantada elli T L.
yüz olsun abi.
Çantayı böyle
yüz oldu. <laughs>
Melike çantasını alırken biz de Özlem'in yanına geliyoruz. Bakalım Özlem aksesuar olarak neler seçecek?
Dış ses suyu bakıyorum. Bir tane bulacağım ama.
Eda'dan kopya mı çekiyorsun yoksa?
Eda aşkım bir şey söylüyorsa o doğrudur. O benim asla kötü olmamı istemez. Şöyle bir şey.
Bu arada kızlar Eda'nın sana yardım etmesini eleştirebilir. Haberin olsun.
Eleştirsinler. Dün de Yağmur da suya yardım etti. Bütçesinden verdi. En azından biz kombin için fikir aldık. Yani birbirimizin bütçesine müdahale olmadık.
Diğer arkadaşlarım olsa asla yapmazdım. Elimde milyonlar olsa da beş kuruş vermezdim onlara. Ama su olduğu için yaptım. Onlar böyle şeylere çok alışık değiller bence. Dediğim gibi burada bir dostluk fobisi olduğu için onlar böyle şeyler yapmıyorlar. Ben Yağmur'um, istediğim gibi bunu yapabilirim. O yüzden pişman değilim.
Kararını verdiysen kasada görüşelim mi?
Görüşelim.
Özlem'in seçtiği aksesuarlar yüz kırk beş lira tutarken beş lira indirim alarak yüz kırk lira ödeme yapıyor. Sıradaysa ayakkabı ve çanta seçimi var.